Acemi sen gelmiyor.
Bu zamana kadar aşağı yukarı 90 96'dan hari devam ediyor. Beraber baba oğul. Hala da devam etmekteyim. Kurban Bayramı şeyiyle iş, oğlum Murat'a yardım etmeye geldim buraya. Devamlı her bayramda yardım ederim.
Şu anda yoğun. Bayrama kadar da bu yoğunluk devam edecek inşallah. Babam da yardıma geliyor bana. Şu anda yardım ediyor. Beraber çalışıyoruz. Ben yaklaşık 30 küsür senedir bu işi yapıyorum.
Babanız kaç yıl yaptı?
Babam benden daha önce tabii. Daha önce.
40 senedir bu işi yapıyorum. Her geçen sene daha fazlalaşıyor işim. Tarihi Uzun Çarşı'da bayram öncesinde vatandaşın bıçaklarını bile yetiştirmeye çalışıyorum. Evet, üstünü yapsın. Ben gerekeni yaparım.